Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş tayfa için hazırladığımız T Y T Kimya kursu ile ilgili konu tarama testlerimiz devam ediyor. Bugün test beşinciyi çözeceğiz arkadaşlar. beşinci testimizin konusu nedir? Atomun yapısı, atomun temel tanecikleri ile ilgili birinci bölüm testimizi çözeceğiz. Tarama testimizin türü konu öğreten sorular. Tarama testinin konusu atomun yapısı, atomun temel tanecikleri. on iki adet sorumuz var. Sorularımızın zorluk seviyesi kolay, orta ve orta üstü sorular var arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyiniz lütfen. Sorularımızın çözümüne geçelim. Evet, birinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce de belirttiğimiz gibi on iki adet sorumuz var. Atomun temel tanecikleri ile ilgili. Evet, birinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar, yukarıda tabloda bazı elementlerin atom ve iyonlarına ait tanecik sayıları verilmiş. Buna göre tablodaki bilgilerden yararlanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, hemen bakıyoruz arkadaşlar. Birinci öncülümüzde tabloya bakmadan şöyle bir bakarsak hemen buraya. Nötr halde bulunan tüm atomların proton sayıları nötron sayılarına eşittir. Böyle bir kural yoktur arkadaşlar. Proton sayısı nötron sayısına eşit ya da nötron protondan fazla ya da işte proton nötrondan fazla. Yani protonla nötron sayıları arasında bir bağıntımız yok. Ama biz tablodan yararlanarak dediği için hemen tabloya da bakıyoruz. Evet, kalsiyum elementini vermiş arkadaşlar. Burada kalsiyum var. Kalsiyumun proton sayısı yirmi, nötron sayısı yirmi. Alüminyumun proton sayısı on üç, nötron sayısı on dört. Yani burada ne diyordu? Eşittir diyordu. Bakın alüminyumda eşit olmadı ortaya çıktı. Protonu on üç, nötronu ise on dört. Eşit değil proton nötrona. Skandiyuma bakıyoruz yirmi bire yirmi dört. Yani arada bir bağıntı yoktur arkadaşlar. Eşittir diyor. Hayır, eşit olmayan örnekler de var burada. Hem alüminyum hem skandiyumda nötronların protona eşit olmadığı görünüyor. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. Birinci öncülümüz. İkinciye bakıyoruz. Bir atomun atom numarası proton sayısına eşittir. Evet, biz genel olarak da biliyoruz ki bu bilgi bir atomun atom numarası demek proton sayısı demektir. Atom numarası proton sayısına eşittir ve atom iyonuna dönüştüğünde atom numarası değişmez. Evet, bu bilgi doğrudur arkadaşlar. Burada da zaten bunu görebiliriz. Atom numarası ile proton sayılarına baktığımızda mesela kalsiyum için proton sayısı yirmi, atom numarası yirmi. Alüminyum protonu on üç, atom numarası on üç. Yine skandiyum için yirmi bire yirmi bir. Atom iyonuna dönüşmüş. Burada mesela skandiyum artı bir yüklü arkadaşlar, dikkat ederseniz. Yani elektron sayısı yirmiye düşmüş ama atom numarası değişmemiştir. Evet, bir atomun atom numarası demek proton sayısı demektir ve atom iyonuna dönüştüğünde çekirdekte hiçbir değişiklik olmaz. Atom numarası ve hatta nötron sayısı da değişmez. Doğrudur.
Yani tablodan bu bilgilere ulaşabiliriz. Nötr atomlarda proton sayısı elektron sayısına eşittir. Evet arkadaşlar. Nötr yüksüz atom demek zaten. Artı yükler protonlar, eksi yükler elektronlar atomda. Artı yük eksi yük sayısına eşittir nötr atomlarda. Bakalım burada da yine tabloda görelim. Kalsiyum ve alüminyum için baktığımız ikisi de nötr halde. Elektron sayıları ve proton sayıları eşit arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Hangilerine ulaşılabilir? iki ve üç. Cevabımız D seçeneğidir. Birinci sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz ikinci sorumuzla. Yukarıda tabloda bazı tanecik sayıları verilen X artı iki ve Y artı bir iyonları için diyor niceliklerinden hangileri eşittir? Evet arkadaşlar hemen bulalım. Şimdi proton sayısı diyor ki X artı iki iyonun protonu yirmi beşmiş. Nötronu yirmi altı imiş. Kütle numarası şuraya yazarsak elli bir yapıyor ikisinin toplamı. Evet, nükleon sayısı dediğimizde zaten kütle numarası oluyor. yirmi beş artı yirmi altı elli birdir arkadaşlar. Elektron sayısı kaçtır? Hemen onu da tespit edelim. Şuraya elektron diyelim. Elektron sayısı arkadaşlar yirmi beşmiş. Protonu iki elektron verdiği için yirmi üç elektronu var. Devam ediyoruz. Y artı bir iyonda yirmi üç elektronu var arkadaşlar. Bunun da yirmi üç elektronu var. Ee, peki protonu kaç olur? Bir tane elektron verdiği zaman yirmi üçe düşüyorsa elektron sayısı demek vermeden önce yirmi dört elektronu, yani yüksüz halde protonu yirmi dört oluyor. Peki nükleonu elliymiş. Proton artı nötron toplamı elli ise o zaman nötron, nötron sayısı da yirmi altıdır. Bunu da hemen tespit ettik. Evet, X artı iki ve Y artı bir iyonlar için diyor. Elektron sayıları hangileri eşittir diyordu. Elektron sayıları eşit arkadaşlar. İkisi de yirmi üç. Toplam temel tanecik sayıları. Hemen bakalım. Nükleon sayısı zaten arkadaşlar proton artı nötron toplamı oluyor. Yani buralar bu şekilde. Elektronlarla toplarsak, toplam tanecik sayılarıyla toplarsak burada elli bir artı yirmi üç yetmiş dört toplam tanecik sayısı X artı iki iyonunun yetmiş dört arkadaşlar. Peki Y artı bir için elli artı yirmi üç yetmiş üç arkadaşlar. Demek ki toplam tanecik sayıları eşit değil. Toplam temel tanecik sayıları eşit değildir. Çekirdek yükleri dedikleri arkadaşlar proton sayısı oluyor. Birinin protonu yirmi beş, birisi yirmi dört. Zaten farklı sembollerle gösterilmiş X ve Y. Dolayısıyla proton sayıları aynı olmasına imkan yok. Çekirdek yükleri de eşit değildir. Proton sayısı oluyor. Yüksüz tanecik sayıları. Yüksüz tanecik sayısı nötrondur arkadaşlar. Nötronlar eşit mi? Evet. Her iki taneciğinde nötron sayıları eşittir. yirmi altıdır. Doğrudur. Hangileri eşittir? dört ve bir. bir ve dört. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. İki sorumuzun cevabı. Geçiyoruz üçüncü sorumuza.
Evet, selenyum taneciği için diyor bilgiler verilmiş, hangileri doğrudur? Hemen şuraya bir de biz yazalım şöyle büyük bir şekilde arkadaşlar. Selenyum eksi iki yüklüymüş. seksen dört mü görünüyor? Evet. Acaba otuz dört mü? Şurası otuz dörtmüş. Evet, daha yakından baktık. otuz dört, iki elektron alınca elektron sayısı otuz altı olur. yetmiş dokuzmuş kütle numarası. O zaman nötron yetmiş dokuz eksi otuz dört kaç kalıyor arkadaşlar? beş, kırk beş. Nötron sayısı kırk beş, proton otuz dört, proton artı nötron dediğimiz kütle numarası da yetmiş dokuz. Toplam temel tanecik sayısı diyor. Evet, proton artı nötron toplamı dediğimiz kütle numarası yetmiş dokuz. Bir de buna elektron sayısını toplarsak arkadaşlar otuz altı. Ne yapıyor arkadaşlar? altı, dokuz, beş, on beş, elde var bir, on, on bir, yüz on beş. Evet, seksen, yüz on beş doğru. Acaba şuradaki o otuz dört müydü? Evet, otuz dört görünüyor. Evet, toplam teorik sayın, sayımız arkadaşlar yüz on beş, yüz on bir demiş, yanlıştır. Hangileri doğru onu bize soruyor. Çekirdek yükü, yani proton sayısı elektron sayısından iki fazladır diyor. Elektron sayısı proton sayısından iki fazladır. Çünkü otuz altı elektronu var, iki elektron almış arkadaşlar. Anyonlarda elektron sayısı proton sayısından fazladır. Yani çekirdek yükü dediği proton elektrondan fazla değildir. Yanlış. iki eksiktir. Nötron sayısı kırk beştir. Evet, doğrudur. Hangileri doğrudur? Yalnız üç, cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı C. Evet, burası da otuz dört arkadaşlar. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzda. Bir X atomunun nötron sayısı proton sayısından iki fazladır. Hemen yazıyoruz arkadaşlar şöyle bir X atomu nötron sayısı buraya yazıyorduk biliyorsunuz. Proton sayısından iki fazlaymış. Protonlar P dedik, nötronlar P artı iki dedik. Bu atomun çekirdek yükü artı yirmi bir olduğuna göre, yani protonu yirmi bir olduğuna göre diyor. O zaman nötron da iki fazlaydı. Hemen şuraya yazalım. yirmi bir artı iki yirmi üç. Nötron sayısı da yirmi üçmüş. O zaman kütle numarası da kırk dört. X atomunun çekirdeğinde temel tanecik sayısı kaçtır diyor arkadaşlar? kırk dörttür. X atomunun çekirdeğindeki diyor. Çekirdekte proton artı nötron var arkadaşlar. Elektronlar biliyorsunuz çekirdekte yer almıyor. Katmanlarda, yörüngelerde yer alıyor. Çekirdeğindeki temel tanecikler proton ve nötronlar toplamı da arkadaşlar kırk dörttür. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz beşinci sorumuzda.
Evet, diyor ki aynı elemente ait atom ve iyonların proton sayıları aynıdır. Evet. Aynı elementse arkadaşlar proton sayısı zaten değişmiyor. İyon durumuna da geçse, nötr atom durumunda da olsa, katyon da olsa, anyon da olsa aynı atomsa proton sayısı aynıdır. Değişmez. Değişen elektron sayısıdır. Nötron da değişmez. Bu bilgiye göre X elementinden oluşan X eksi iki ve X artı üç taneciklerin elektron sayıları toplamı otuz üçtür diyor arkadaşlar. Evet, şuradaki artı üç mü diye ona bir an takıldım. Evet, X eksi iki varmış arkadaşlar. Elektron almış durumda. Bir de elektron vermiş durumda. Artı üç hali var. Yani çap sıralaması yaptık şimdilik. Ee, diyor ki biz arkadaşlar bunların proton sayıları aynı. Aynı atom çünkü. Elektron sayıları toplamı otuz üçmüş. O zaman şunun X eksi ikinin elektron sayısı kaçtır? iki tane almıştır. Protondan iki fazladır arkadaşlar elektron sayısı. Bu X atomu için. Artı üç için üç tane vermiştir. Protondan üç eksiktir. E diyor ki bunların elektron sayıları toplamı, yani proton artı iki ile P eksi üç toplarsak arkadaşlar bu elektron sayısı toplamı oluyor. iki P eksi bir çıkıyor. iki P eksi bir çıkıyor. Bu da otuz üçmüş. Taneciklerin elektron sayıları toplamı otuz üçmüş. bir attık otuz dört, ikiye böldük on yedi, proton sayısı on yediymiş arkadaşlar. X atomumuz on yedi imiş proton sayısı. Yani klor atomu. X atomunun nötron sayısı da diyor yirmi olduğuna göre kütle numarası kaçtır? otuz yedidir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği beşinci sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz altıncı sorumuzda çekirdeğindeki yüksüz tanecik sayısı, yani nötron sayısı arkadaşlar. Çekirdekteki yüksüz tanecik sayısı nötrondur. Hemen yazalım bir X atomu. Çekirdeğindeki yüksüz tanecik sayısı diyor çekirdek yükünden bir fazla. Yani nötronu protonundan bir fazlaymış. Nötronu proton artı birmiş. Protonumuz da P'ymiş. Nükleon sayısı da yani P artı bir ile P'nin toplamı da otuz beşmiş. Hemen bu P'yi tespit edelim arkadaşlar. Protonla nötronu topladık. iki P artı bir. Bu da zaten otuz beşe eşitmiş. Hatta karşıya bir otuz dört, P'miz on yedi çıktı yine. Proton sayımız on yedi. Buna göre X atomunun artı beş yüklü iyonun elektron sayısı kaçtır? Hemen yazıyoruz arkadaşlar. on yedi idi bu. Değil mi? Klor atomu oluyor aslında. Artı beş olunca beş elektron vermiştir. on iki elektronu vardır. Elektron sayısı kaçtır? on iki'dir. Cevabımız E seçeneği altı sorumuzun cevabı.
Devam ediyoruz yedinci sorumuzda arkadaşlar. Burada kurşun X artı iki durumuna geçmiş. Yani katyon arkadaşlar. iki elektron vermiş. Evet, ne yapıyorduk arkadaşlar? Elektron sayısı ürünler kısmında yazıldı mı iki elektron vermiş demektir. Zaten artı ikiye dönüşmüş. Nötr halden artı iki yüklüye dönüşmüş kurşun. Elektron vermiş. Hemen yazalım. iki elektron vermiş diyelim. Yukarıdaki verilen denklemdeki dönüşümle ilgili diyor aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Nötr atom katyonuna dönüşmüştür. Evet, kurşun nötr haldeyken kurşun artı iki katyonuna dönüşmüştür. Doğrudur. Bize yanlışı soruyor. Oluşan taneciğin elektron sayısı nötr atomunkinden azdır. Doğrudur. iki elektron verince protonu elektrondan fazla, elektronu protonundan azdır. Oluşan taneciğin elektron sayısı nötr atomunkinden azdır. Doğrudur. Oluşan tanecikte elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti nötr haline göre daha azdır. Hayır, daha fazladır. Elektron verdikçe çap küçülür arkadaşlar. Burada kurşun diyelim çapı şöyle büyük nötr halde elektron verdi. P, P artı iki oldu. Çapı küçülür. Proton sayısı değişmez. Elektron sayısı azalacağı için birim elektron başına düşen çekirdek çekim gücü artar, çap küçülür. Oluşan tanecikte yani katyonda diyor elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti e, oluşan tanecikte elektron başına düşen çekirdek çekim kuvveti nötr haline göre daha azdır, daha fazladır, yanlıştır, fazladır diyelim. Şimdi arkadaşlar çekirdek çekim gücü değişmiyor atomda. Her ikisinde de proton sayısı aynı ama değişen elektron başına düşen, birim elektron başına düşen çekimdir ve artmıştır. Çapta küçülmüştür, azdır diyor, fazladır. Cevabımız C seçeneği yanlışı bize soruyordu. D'ye bakıyoruz. Çekirdek çapı değişmemiştir. Evet, çekirdekte nötron proton değişmediği için değişen atom çapıdır, iyon çapıdır. Çekirdek çapında, çekirdeğin kararlılığında, çekirdeğin kütlesinde bir değişiklik olmaz. Doğrudur. Dönüşüm sırasında nükleon sayısı değişmez, çekirdek kütlesi değişmez. Doğrudur. Proton ve nötron değişmediği için nükleon sayısı proton artı nötron toplamı oluyor ve değişmemiştir. Doğrudur. Cevabımız C'ydi arkadaşlar. Devam ediyoruz sekizinci sorumuzla. Bir taneciğin elektron alışverişi sırasındaki değişimleri diyor. Verilmiş bize arkadaşlar. Bir taneciğin elektron alışverişi sırasındaki değişimleri, tanecik çapı artar diyor. O zaman bu tanecik elektron alıyor arkadaşlar. Yani diyelim ki nötrse şayet X eksi bire dönüştü. Çapı arttı arkadaşlar. Ya da X eksi birdi. Bir elektron daha aldı. Eksi ikiye dönüştü. Bu şey böyle bir ihtimal de olabilir. Gene çap artar. Ya da katyondu. X artı iki idi. dört elektron aldı. X eksi ikiye dönüştü. Anyon durumuna geçti. Yani elektron alır arkadaşlar. Çap artıyorsa elektron almıştır diyoruz. Elektron verirse çap azalıyor. Çekirdek yükü elektron sayısına eşitlenir diyor. Evet. Bize burada bilgi veriyor arkadaşlar. Elektron sayısına, yani yüksüz hale geliyormuş. Yukarıdaki verdiğimiz örnekler gibi değil. Nötr hale geliyormuş. Demek ki arkadaşlar katyon durumundaymış. Mesela diyelim ki artı ikiymiş. iki elektron almış, yüksüz hale geçmiş. Katyondan, katyon durumundan arkadaşlar nötr duruma geçmiş. Daha önce katyonmuş. Elektron vermişmiş, almış. Verilmiştir diyor. Bu dönüşüm aşağıdakilerden hangisi olabilir? X'ten artı üçe arkadaşlar burada da yine ne yapmış? Elektron vermiş oluyor. Çap küçülür. Artıdan eksiye almış. Evet olabilir arkadaşlar. dört elektron almış ama bize ne diyor? Çekirdek yükü diyor. Yani proton sayısı elektron sayısı eşittir. Yani ikinci durumda nötr olacak. Yani A'daki de nötr değil. Evet burada katyon bu olamaz. Anyon olamaz. Nötr olacak. C olabilir. E olabilir. D'yi denedik anyon durumunda çünkü. Evet daha önce katyondan nötr hale geçiyor. Çünkü çap artıyor. Elektron alıyor. Evet burada almış. E, nötr hale geçince vermiş olması lazım. üç elektron verecek ki artı üç olacak ki nötr hale geçsin. Bu da olamaz. Artı beşten P'ye dönebilir. beş elektron vermişmiş. beş elektron alır, nötr hale gelir. Cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. sekiz sorumuzun cevabı E seçeneği. Devam ediyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuzda yukarıda azot atomunun elektron verişine ait denklemler verilmiş. Buna göre azot atomu için diyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Birinci durumda nötrden anyon durumuna geçmiş. üç elektron almış. Burada ise arkadaşlar nötr durumdan artı beş yüklü katyon durumuna geçmiş. beş elektron vermiş. Evet, buna göre azot atomu için diyor. Birinci değişimde arkadaşlar üç elektron alıyor. İkinci değişimde beş elektron veriyor. Birinci denklemde katyonu, ikinci denklemde anyonu oluşturmuştur diyor. Hayır, birinci denklemde üç elektron almış, anyondur, eksi yüklü. Birinci denklemde anyon oluşturmuş. İkinci denklemde ise katyon oluşturmuş.
Birincide katyonu, ikincide anyon oluşmuştur diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Bize yanlışı soruyordu zaten. Çarpı koyalım. İkinci denklemde toplam tanecik sayısı azalmıştır. İkinci denkleme bakıyoruz. Elektron vermiş. Evet arkadaşlar, proton elektron değişmeyecek. Elektron verdiği için elektron sayısı azalacak. Dolayısıyla toplam tanecik sayısı da azalmıştır. Doğrudur. İki tepkimede de çekirdek yükü değişmemiştir. Evet, elektron alışverişleri sırasında çekirdek yükü, proton sayısı hiçbir zaman değişmez. Değişmemiştir. Doğrudur. Hangi yargılardan hangileri yanlıştır? Yalnız bir cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Dokuz sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz onun sorumuzla. Evet, iki tane anyon kök verilmiş arkadaşlar. İyonların diyor toplam elektron sayıları eşittir. Buna göre X atomunun proton sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Evet, kükürt ve oksijenin arkadaşlar proton sayıları verilmiş. Demek ki biz birinci kökteki elektron sayısını bulabiliriz. İkinci köke de eşitmiş zaten onun elektronu da. Hemen S iki O üç yazıyoruz. Parantez içerisinde yükünü dışarıya yazdık. Eksi iki, iki elektron almış zaten. Evet, kükürtün protonu kaç arkadaşlar? Hemen yazdık. on altı. Oksijenin protonu sekiz. Toplam protonumuz kaç? Evet, proton toplamını hemen buluyoruz arkadaşlar. Kükürtten on altı proton geliyor ama kükürt atomu iki tane, iki kere on altı, otuz iki. Artı sekiz proton da oksijenden geliyor ama oksijen atomu üç tane, üç kere sekiz, yirmi dört. Toplam protonumuz elli altı. Elektron sayımız arkadaşlar iki de elektron almış. elli altı tane elektron vardı. iki tane de alınca elli sekiz elektronumuz oldu. Birinci kökte. Demek ki ikinci kökte de elli sekiz tane elektron varmış. X O dört yazıyoruz. Eksi bir yüklü elli sekiz elektron varmış. Çünkü elektron sayıları eşitmiş iyonların. O zaman protonumuz bir tane elektron alınca ikinci kök elli sekiz elektron oluyorsa almadan önce elli yediymiş. elli yedi proton varmış toplam. Evet, buradan X atomun protonunu bulabiliriz artık. Oksijen protonu zaten sekizdi. Bize soruda neyi soruyordu? X atomunun proton sayısı. Evet, X'in proton sayısına da P X diyelim arkadaşlar. Bilmiyoruz. Toplam protonumuz elli yedi. P X artı dört kere sekiz otuz iki proton oksijenden geliyor. Toplam protonumuz elli yedi. Buradan elli yediden hemen otuz ikiyi çıkartıyoruz. Protonumuzu buluyoruz X atomunun. Evet, elli yediden otuz iki çıkartalım. beş kaldı. iki de buradan çıkarttık. yirmi beşmiş arkadaşlar. Evet, X atomunun proton sayısı yirmi beş. Cevabımız C seçeneğiymiş. Onun sorumuzun cevabı. Devam ediyoruz arkadaşlar on birinci sorumuzda.
X O iki eksi bir iyonundaki toplam elektron sayısı otuz dörttür diyor. Kimyasal kökteki X atomunun nötron sayısı on sekiz ise kütle numarası kaçtır? X'in yine arkadaşlar protonunu bulacağız. Az önceki sorumuza benzer. Evet, oksijeni şöyle biraz büyük yapalım. İki taneymiş. Eksi bir yüklü iyon, toplam elektron otuz dörtmüş arkadaşlar. Bir elektron alınca otuz dört oluyorsa almadan önce otuz üç protonumuz varmış o zaman. X atomunun protonuna P X dedik, bilmiyoruz. X zaten bir tane arkadaşlar, P X diyoruz. Artı oksijenin elektron sayısı, pardon proton sayısı kaç? sekiz. sekiz yazdık. iki tane oksijen atom var. iki kere sekiz on altı. Topladık. otuz üç yapıyormuş. Demek ki P X dediğimiz burada on yedi olacak. X atomunun protonu on yediymiş arkadaşlar. Nötron sayısı da on sekizmiş. O zaman bizim kütle numaramız otuz beş olur X atomu için. Kütle numarası kaçtır diyor X atomunun kütle numarası otuz beştir. Cevabımız D seçeneğidir. on ikinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, üç tane kök verilmiş. Yukarıda verilen iyonların elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Evet, farklı atomlar var arkadaşlar. Daha ortak bir çözüm yürütebilirdik ama krom var, klor var, karbon var, diğerleri oksijen. Hemen bundan ne yapalım? Proton sayılarını bulalım pratik bir şekilde. C R O dört eksi iki arkadaşlar. Bunun protonunu hemen buluyoruz. Kromun kaçtı arkadaşlar? yirmi dört protonumuz var kromda. Oksijende ise sekiz tane proton var. Hemen toplam protonu buluyoruz. yirmi dört artı dört kere sekiz otuz iki topladık arkadaşlar. E, elli altı. Evet, elli altı toplam proton. iki elektron da almış. elli sekiz elektronu var arkadaşlar. Birincisinin elli sekiz elektronu var. Bize diyor elektron sayıları arasındaki ilişki. Hemen ikinci köke bakıyoruz. C L O üç. Yükünü yukarıya yazdık. Evet, klorun kaç tane proton var arkadaşlar? on yedi hemen yazdık. Oksijende sekiz zaten. on yedi artı toplam protonu buluyoruz. on yedi artı üç kere sekiz yirmi dört yapıyor. Toplam protonumuz arkadaşlar ne yapıyor? yedi, dört, on bir, üç, dört, kırk bir. Bir daha bakalım, yirmi bir, kırk bir protonumuz var. Bir elektron da alınmış arkadaşlar dışarıdan anyon durumunda. Elektronumuz kırk iki oluyor bu kökte. Evet, bunu elli sekiz bulmuştuk. Bunu kırk iki bulduk. Üçüncüyü de hemen şuraya yapalım arkadaşlar. Karbonat kökü.
Karbonda altı elektronumuz var arkadaşlar. Yani altı proton. Nötr durumda oksijende sekiz proton vardı. Hemen toplam protonu buluyoruz. Elektrona geçiş yapıyoruz. altı tane proton karbondan geliyor. yirmi dört de oksijenden geliyor. otuz protonumuz var arkadaşlar. iki elektron da almış. otuz iki elektronumuz var. O zaman sıralama çıktı arkadaşlar. bir büyük, bir ikiden büyük, iki de üçten büyük. Evet, birincinin arkadaşlar kaçtı? Elektron sayılarını soruyordu bize. elli sekiz toplam elektronu var bunun. İkincinin ise kırk iki bulduk. Üçüncünün karbonat kökünün ise otuz iki elektron var. Sıralamamız bir, iki ve üç. Büyükten küçüğe doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarama testinin daha sonuna geldik. Atomun temel tanecikleri ilgili tarama testlerimiz devam edecek. T Y T kimya kursumuz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Videonun altına şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüş ve önerileriniz varsa video ile ilgili görüşleriniz, dilekleriniz, önerilerinizi yazabilirsiniz. Y K S Kimya Online Kimya Dersleri kanalımızı takip etmeye devam ediniz. Takip ettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.